Her açıdan kıyak.
Kıyak mı?
Aynen.
Sen işte her açıdan kıyaksın kardeşim.
Başta biz keseriz.
Ya o benim mükemmelliğimden kaynaklı, biliyor musun? Neyse, videoya girmemiz lazım artık.
Evet, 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 haklısın.
Başla.
Evet arkadaşlar, dün Furkan kardeşim saçımı kesti. Çok kötü bir yerinden kestiği için tamamını kesmek zorunda kaldık.
Ben kestim.
Evet.
Ule.
Evet.
Tıraşını ben yaptım.
Yusuf arkadaşıma güvendiğim için tıraşın devamını ona yaptırdım. Fena sayılmaz. Saçını güzel bu.
Şimdi.
Kalk git.
Böyle şeyler yapmamız lazım.
Neyse bugünkü videoya geçmemiz lazım.
Böyle şey.
Sen git buradan. <laughs> Sen git. Sen videonun devamını al.
Devam et sen. Sen değil.
Kardeşler, şimdi biz sürekli kampa gidiyoruz.
Ben bu şartlar altında video çekemem.
Senin video çekmeni birader bak getirmem.
Kamplarda
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Devam, devam, devam.
evet, artık bir kamp sandalyemiz, masamız da yok. O da kırıldı arkadaşlar.
Bağışlarınızı bekliyoruz.
Bir sonraki videoda da bunu önereceğiz. Bu videoda neden bu? Balta. Baltamızdaki pası, kiri söküp atacak bir yöntem üzerinde ne yapacağız? Video göstereceğiz size. Açıklayacağız. Ne yapacağız? Açıklayacağız mı? Ne yapıyoruz? Açıklıyoruz, evet. Açıklayacağız. Göstereceğiz size. Bu yöntemi göstereceğiz. Hadi gidelim. Yürü. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Ben Muhteşem Yusuf. Bugün size paslı baltanın nasıl temizleneceğini göstereceğim.
O yamuk bittin sen.
Gereken malzemelerimiz şu şekilde. Birazcık su, bir kap, tuz. Tuzu atıyoruz. Hatta böyle atmayacağım lan. Böyle atayım onu. Neydi lan o adamın adı? Adamın adı neydi? Söyle. Şöyle miydi o? Ananı avradım. Böyle atacağım bak. Böyle tuzu böyle atman önemli. Böyle atarsan moleküllerine ayrılıyor. Böyle atarsan olmuyor. Böyle atacaksın. Neyse, sonra karıştırıyorum birader. Tuz kalmayana kadar karıştıracağım. Dipte tuzu görmemen lazım. Daha sonra gel buraya. Yaklaş. Şurada bir laptop şarj aleti var. Bunu söktüm. Bu şekilde kullanıma açtık. Prize takıyoruz. Bunların içinde bir pozitif bir negatif kutup oluyor. Bu kutupları yerleştireceğiz. Önce baltaya negatif kutbunu koyuyorum.
Negatif kutbu koyacağız ama nasıl?
Negatif önemli.
Evet. Evet güzel kardeşim. Sen neredeydin ya? Sesin çıkmıyordu 2 dakikadır.
Sesim şeye kaçtı.
İçine mi?
Evet ama
Ne ama? Ama ondan sonra bir cıvıttın.
sen ne yapıyorsun ya?
İşte böyle değişik şeyler.
Oruç oruç ben çok kötü oldum.
Yemin et.
Hayır.
Tamam.
Eminim.
Ben şimdi çıkarmaya üşendiğim için baltayı bir vida saplarım ben bunu. Ama sadece temas etsin. Negatif kutup, pozitif kutup. Negatif kutbumu burada gördüğünüz gibi baltaya bağladım.
İş güvenliği peki?
Ne?
İş güvenliği için tedbir aldık mı?
İş güvenliği yok. Öyle bir şey yok. Bende yok yani. Siz kendinize alın da.
Arkadaşlar bu videoda düşük bütçeyle neler yapılabilir her şey var. <laughs> İlerleyen zamanlarda <laughs> her şeyi görseniz.
Evet. Yani fakirsen benim gibi yapabileceğin şeyler var. Her şey para değil.
Benim gibi de mi oğlum? Bizim gibi de.
Doğru.
Biz de bak ha.
Hepimiz fakiriz oğlum.
Ha. Mesela pas sökmek için başka ne kullanılabilir? Ne yapıyorlar mesela?
Pas sökücü alıyorlar kanki, böyle sıkıyorlar.
Pas sökücü mü? O nasıl bir şey oğlum? Krem gibi mi?
Para veriyorlar sprey boya gibi böyle. Bir koyuyorum puuu tek atıyor.
Oha. Lan teknolojiye bak am.
Kanki ha bir de gel buraya, şunu göstermedim. Bir tane somunu pozitif kutba bağladım. İletkenliğini, yüzey alanını büyütmesi için. Şimdi enerjiyi verdiğimde bir takım böyle şeyler göreceğiz. Yaklaş kankim buraya. Moderatörümüz. Şimdi görüyor musun kankim? Bak. İzleyici kankim sen de bak.
Oğlum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu an pası söküp atıyoruz.
Allah.
Ağzından çıkanı kulağın hiç ayıplıyor mu acaba? Gözü çocuk.
İçimden bir Allahu Ekber diye bağırasım geldi. Niye? Bunlar doğal mı hocam?
Doğal. Tabi. Hep böyle devam ediyor. Bunu bir yaklaşık 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Ve değişimi izleyeceğiz. Daha sonraki değişimi izleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Vallahi ben
Bekleyin.
tebrik. Çok şey
Şu an bu tuzun amacını merak ediyorsanız suyun iletkenliğini arttırmak amaçlı yaptık bunu. Suda doğru akım kullandığımız zaman ve suyun iletkenliğini arttırdığımız zaman pasın üzerindeki moleküler bir değişime sebep oluyor. Bu da işte pasın yüzeyden, metalin yüzeyinden ayrılmasını sağlıyor. Bu yöntemi kullanarak size 5'er dakikada bir tekrar video çekeceğiz. Değişimleri siz de göreceksiniz gözünüzle. Evet, nasıl? Suyun rengini görüyorsa.
Dondum sandın değil mi? Muavi sevgiyle anlıyorsun.
Hoppa reis. Kanki. Nasıl? Birazcık pas çıktı.
Yani işte
Az daha çıkacak. Bunu daha uzun bir süre bekletirsen daha uzun her türlü yüzeyi temizleyecek.
bir şey. Ben bunun
Heh.
üstündeki böyle köpüğü diye çekersem ne olur?
Muhtemelen zehirlenirsin. Başka sorun var mı?
Aklıma gelince sorarım.
Tamam. Oo, güzel güzel güzel. İyi, iyi. Böyle temizleniyor. Oo, mis gibi maşallah.
<laughs>
Şey neydi o? Alo, alo muydu? Değil mi? Neydi lan o?
Nerede muhabbetim?
He. Yağı kiri pası söküp atar mı diyordu? Bir şey atar diyordu. Ne diyordu?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.